Yaptığım en güzel çizimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Adil Biçer. Grafiti ve duvar çizimlerini paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 15 Temmuz kahramanımız Ömer Halisdemir'i çizeceğiz. Hadi isterseniz çizeceğimiz duvara doğru gidelim. Çizeceğimiz duvar bu duvar arkadaşlar. Ben daha önceden karalamıştım. Bundan bir iki ay önce falan başka bir çizim yapmayı planlıyordum. Şimdi Ömer Halisdemir çizeceğiz. Kahramanımızın buraya çok yakışacağına eminim. Hadi isterseniz videoya geçelim. Boya elbiselerimizi de giydiğimize göre çizimimize başlayabiliriz. Çizimimizin taslağı bitti arkadaşlar. Hadi isterseniz Ömer Halisdemir'imizi boyayalım. Arkadaşlar bu çizimi de birinci günde bitiremedik ve 2 gün sürecek. Yaptığım en güzel çizimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Zaten yaptığım en değerli insanlardan biri, sizin de bildiğiniz gibi. Çizim gerçekten çok güzel oluyor. Bugün de devam edemeyeceğim. Yarın devam edeceğim. Pazar akşamına, yani yarın akşama videoyu YouTube'a atmayı düşünüyorum. Çizimimizin şu anki halini size göstereyim.
İkinci günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de çizimimize devam ediyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi isterseniz şimdi çizimimize bakalım.